Merhabalar, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman 2021 yılı sürekli işçi alım kura sonuçları açıklanmıştır. Bu videomuzda hangi belgeleri teslim etmemiz gerekiyor, tarihler nelerdir? Bu tarihler bizler için oldukça önemli. Çünkü belirtilen tarihler içerisinde belgelerimizi teslim etmemiz gerekiyor. Eğer ilgili tarihlerde işlem yapmazsak hak yedek kazananlara geçecektir. Videomuzda ilgili tarihlerden ve teslim etmeniz gereken belgelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa da yorumlar kısmında belirterek bana ulaşabilirsiniz. Kura çekim sonucu asıl olarak belirlenen adaylar ile öncelik hakkı bulunan ve doğrudan belge teslim etmeye hak kazanan adaylar 27 Eylül 1 Ekim 2021 tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde başvuru yapmış oldukları Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerinde yer alan sınav kurullarına belgelerini teslim edecek arkadaşlar. Gerekli evraklara baktığımız zaman güvenlik görevlisi için başvuru yaptıysanız en az orta öğretim öğrenim düzeyine sahip olduğunu gösterir diplomanız ya da e-devlet üzerinden almış olduğunuz doğrulama kodu bulunan mezuniyet belgesi. Bu belgenin nasıl alınacağı ile ilgili video kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakacağım. Tıklayarak bu belgeyi temin edebilirsiniz arkadaşlar. Başvurunun son günü itibariyle geçerlilik süresi bulunan silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartı ve beyan formu. Bu formu da Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerince belge teslimi esnasında temin edeceksiniz arkadaşlar. Temizlik görevlisi meslek kolu için eğer başvuru yaptıysanız en az orta öğretim öğrenim düzeyine sahip olduğunuzu gösterir belge ya da e-devlet üzerinden alacağınız mezuniyet belgesi. Beyan formunu aynı şekilde il müdürlüklerinden teslim alacağız. Teslim etmemiz gereken belgeler şu anda bu şekildedir arkadaşlar. Kura çekimi sonucu asıl olarak belirlenen adaylar ile öncelik hakkı bulunan ve doğrudan belge teslim etmeye hak kazanan adaylardan belgeleri geçerli olmayan veya süresi içerisinde belge teslimi yapmayan adayların yerine yedek listede yer alan adaylardan sırasıyla 4-8 Ekim 2021 tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde ilgili Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri tarafından belge teslimi çağrısı yapılacaktır. Bu nedenle web sayfasını yakından takip edeceğiz. Ben de takipte olacağım arkadaşlar. Duyurular yapıldığı zaman sizlere bilgi vereceğim. Bu nedenledir ki kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz süreç içerisinde bu tür duyurulardan anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. İl Müdürlüğü Sınav Kurulu tarafından teslim alınan belgeler incelendikten sonra belirlenen şartları taşıdığı tespit edilen ve sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların sözlü sınav tarihleri web sayfasında ilan edilecek. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Sonucunuza bakmak ve listeden haberdar olmak için bu alandaki linke tıklamanız yeterli olacaktır. Fakat sistemde yoğunluk olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu nedenle güncelleyerek işlem yapmaya çalışırsanız listeye daha çabuk ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.